Porsuk Baraj Gölü kıyısında Kütahya Eskişehir Yolu yirmi yedinci kilometrede restoran, kafe, düğün, nişan, kına, nikah ve organizasyonlara ev sahipliği yapabilecek şekilde otantik tarzda inşa edilen taş bina doğa ile tam uyumludur. Bu bina Beylerbeyi Derneği tarafından Porsuk Baraj Gölü Orman Mesire Alanı'nda inşa edilmiştir. Porsuk Orman Mesire Yeri Projesi, Beylerbeyi Derneği kurucusu ve Yönetim Kurulu Başkanı Hasan Fehmi Kinay tarafından geliştirilmiş ve Orman Genel Müdürlüğü'nden iki bin on yedi yılında yirmi dokuz yıllığına kiralanan yüz kırk dört dönümlük arazi saha alanına inşa edilmiştir. Tüm çevre iller ve gelip geçen herkese hizmet vermektedir. İstanbul-Antalya yol sahasında olan mesire alanı eşsiz doğa güzelliği ile taş ve ahşap yapıları buluşturduğu için başlı başına turizm değeri taşıyor. Frigya bölgesinin tarihiyle Kütahya'nın orman ve göl havzasını iç içe barındıran mesire yeri iyi bir dinlenme ve mola kompleksidir. Porsuk Mesire Ormanı kompleksi Kütahya'nın doğal güzelliklerine katkı sunuyor. Doğa ile uyumlu tüm yapılardan lokanta mekanı çevre düzenlemesi muhteşem güzelliktedir. yüz elli metrekare lokanta, yirmi metrekare mescit, on metrekare büfe ve on metrekare tuvaletler olmak üzere toplam iki yüz metrekare kapalı alan inşa edilmiş durumdadır. Çevrede çok sayıda kamelya, piknik masaları ve spor tesisleri konuklara hizmet vermektedir.